Peki bu duyduğumuz ses tam olarak ne? Adım attığımız esrarengiz Musevi dünyasında İslam dünyasındakine benzer bir ezan vardır ve her gün yüksek bir yere çıkılıp okunan bu ibadete çağırma eylemine bareçu denilir. Ve eğer ibadetine başlayan Yahudilere dikkat ederseniz hareketlerinin İslam'daki namazın hareketleriyle benzerlik taşıdığını görebilirsiniz. Bu arada kutsal toprak olarak kabul edilen Kudüs ve çevresine kesinlikle ve kesinlikle domuz ayağının değmesi yasaktır. Ama buna rağmen Kudüs'te domuz çiftlikleri bulunuyor. İlginç olan nokta ise bu domuzların ayakları asla toprağa değdirilmez. Bu şekilde yetiştirilip Avrupa'ya ihraç edilirler. Yahudilere göre aile içi sevgi ve bağlılığın güçlendirilmesi adına yapılan cinsel münasebet için en ideal gün haftanın en mukaddes günü kabul edilen Şabat gününün gecesidir. Yani cumartesi gecesi. Bu yüzden ev sahibi sizden cumartesi günü geldiğinde dışarı çıkmanızı isteyebilir. Dini bütün olan bekar Yahudilerse resmi tatil günü olan bugün de her türlü mesleki işe ara verip kendilerini tamamen ibadete adarlar. Arabaya binmezler, paraya asla dokunmazlar ve bütün gün ibadet ederler. Sokaklarda dolaştıkça kamuflaj veya askeri üniforma giymiş gençleri çokça göreceksiniz. İsrail'de 18 yaşını dolduran kadın erkek her birey üniversiteye başlamadan önce zorunlu askerlik eğitimi alır. Kadınlar 2 yıl, erkekler 3 yıl askerlik yaptıktan sonra üniversite okumaya hak kazanırlar. Sonrasında devlet yine üniversiteye başlamadan önce askerliğini bitirmiş ve gerekli milli ideolojilere sahip olmuş olan gençlerin ceplerine para koyarak onları Güney Amerika, Afrika veya Kuzey Avrupa'daki ülkelere gezmeleri için gönderir ve onlara gittikleri yerde rehberlik eder. Böylelikle askerlikte ve yurt dışı gezilerinde ufku genişlemiş olan 22-23 yaşındaki gençler üniversiteye başlamadan önce artık bu hayattan ne istediklerini bilir hale geldikleri için yeteneklerinin olduğunu düşündükleri bölümü çok daha rahat seçerler, üniversiteyi bilinçli okurlar ve mezun oldukları zaman toplumlarına yararlı bir hale gelirler. Öyle ki dünyadaki tüm startup şirketlerinin yarısına yakını İsrail'den çıkmakta. Haredi